5 dakika daha. Anne kedi örgüsünü bıraktı.
Yatma zamanı kedicikler.
Dedi. Ama bütün kedicikler hep bir ağızdan bağırıştılar.
Of, hayır anne, sadece 5 dakika daha lütfen.
Anneleri yavrulara şöyle bir baktı. İkisi boyalarıyla resim yapıyor, bir tanesi kitap okuyor ve kalan iki tanesi de sessizce kartlarla oynuyordu.
Pekala. Sadece 5 dakika daha. Ama sonra doğru yatağa, anlaşıldı mı?
Dedi. Konuşurken bir yandan da başını kaldırıp saate bir göz attı. Ve saatin 7:30 olduğunu aklının bir köşesine kaydetti. Anne kedi içini çekti ve kakaosundan bir yudum içti. Belki kakao yüzünden, belki de bugünlerde fazlaca yorulmasından olsa gerek, annelerin uyuyakalması uzun sürmedi. Yavrular da bunu hemen fark ettiler tabii. Şimşek gibi hızlı ve patilerinin elverdiğince sessiz, kaplan usulca saate uzandı, akreple yelkovanı tekrar 7:30'a getirip saati durdurdu. Anne kedi uyandığında hemen saate baktı. Uyuyakaldığını biliyordu. Ama öyle görünüyordu ki hiç de fazla bir zaman geçmemişti. Bir dakika. Saatin üzerindeki bu iz boyalı bir patiye ait değil miydi? Anneleri gülümsedi.
Mutfakta biraz süt olacak. Bir koşu gidip için ha, hadi.
Dedi. Yavrular hemen odadan çıktılar. Şimşek gibi hızla anne kedi saate uzandı ve akreple yelkovanı ileriye aldı. Sütlü beş bıyık odaya döndüğünde hemen yüksek sesle bağırdı.
Yatma zamanı yavrularım. Saat gece yarısını geçmiş bile.